Vatana ihanetle eşdeğerdir.
Büyük bir gaflettir.
Başından beri karşıydı. Hükümetin Kürt açılımına destek vermeyiz dedi. Ama bu kez çok sert ifadeler kullandı. MHP lideri Devlet Bahçeli yazılı açıklama yaptı. Hem de Kürt açılımının ele alındığı Milli Güvenlik Kurulu toplantı halindeyken. Bahçeli hükümetin çalışmasını yıkım projesi olarak niteledi.
Bu kampanya bir yıkım projesidir. İddia edildiği gibi barış ve huzurla, demokrasi ve hürriyetle, kaynaşma ve kardeşlikle hiçbir şekilde alakası olmadığı anlaşılmıştır. Şehitle caniler, Mehmetçikle katiller, güvenlik güçleriyle teröristler aynı çerçeveye sokulmak istenmektedir.
MHP lideri Devlet Bahçeli'ye göre hükümetin attığı adımlarla Türkiye'nin temel değerlerine yönelik başlatılan çözülme ve dağılma kampanyası hız kazandı. Bahçeli, süslü ambalajlar içinde sunulmaya çalışılan zehir şişesi bir kez açılırsa milletin birliğinin devamı mümkün olmayacaktır dedi. Hükümetin muhalefete dönük çağrılarına bir kez daha sert yanıt verdi.
MHP'ye yönelik çağrılardaki ısrarın nedeni bu karanlık tabloda yer almamıza ve yıkım ortağı yapılmamıza yöneliktir. Hükümet, bebek katilinin sürece yapacağı sözde katkılara kilitlenmiştir. Sahiplerinin saklanmakta zorlandıkları bu işbirliği ve yıkım ortaklığı PKK ile AKP'yi aynı çizgide buluşturmuştur. Bilinmelidir ki Milliyetçi Hareket bu oyunun içinde asla yer almayacaktır.
MHP lideri İçişleri Bakanı Beşir Atalay'ın siyasi partiler ve sivil toplum örgütleriyle görüşmesini de eleştirdi. Koordinatör adı verilen teşrifatçılarla uçuruma giden yıkım yolunda toplumu ikna turları düzenlenmektedir ifadelerini kullandı. MHP lideri isim vermeden devlete isim verme konusunda bazı ülkelerin kendilerine göre çözümler bulduğunu söyleyen Genelkurmay eski Başkanı Hilmi Özkök'ü de hedef aldı. Bahçeli, Cumhurbaşkanlığı makamınca dile getirilen yerleşim yerlerinin isimlerine dair tartışmalar Türkiye'nin adının değiştirilmesine dair alçakça hatırlatmalara kadar ulaşmıştır dedi.